on bir Nisan Caddesi üzerinde bulunan e, Suruç Belediyesi'nin Amara dediği, bizim belediye kültür merkezi dediğimiz binanın olduğu yerde, yan tarafında çay bahçesinin olduğu bir an e, patlama meydana geliyor. İlk aldığımız bilgiler doğrultusunda çevredekilerin, e, iş yerlerinin camlarının kırıldığı, binanın içerisinde bulunan insanlardan çok kişinin yaralandığı söylendi. Bununla ilgili e, net bir bilgi yok ama yirminin üzerinde yaralı olduğu söyleniyor. Bu yaraların içerisinde ölen insanların da olduğu söyleniyor ama ölü konusunda herhangi bir bilgi net olarak söylenmedi. Şanlıurfa merkezden, Bozova ilçesinden, Akçakale ilçesinden, Birecik ilçesinden bölgeye e, ambulanslar sevk edildi. E, polis, yani güvenlik güçleri o noktada e, güvenlik önlemlerini aldılar. O bölgeye gitmek isteyen, o kültür merkezinde olduğu alana gitmek isteyen vatandaşlara engel olmaya çalıştılar. Önüne barikatlar çekti, e, kapatma yaptılar ve o bölgeye girişi yasakladılar. Camlarının kırıldığı, binanın içerisinde bulunan insanlardan çok kişinin yaralandığı söylendi. Bununla ilgili e, net bir bilgi yok ama yirminin üzerinde yaralı olduğu söyleniyor. Bu yaraların içerisinde ölen insanların da olduğu söyleniyor ama ölü konusunda herhangi bir bilgi net olarak söylenmedi. Şanlıurfa merkezden, Bozova ilçesinden, Akçakale ilçesinden, Birecik ilçesinden bölgeye e, ambulanslar sevk edildi.